Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz ve çocuklarımız için yayla çorbası yapacağız. Yayla çorbası için malzemelerimiz bir su bardağı yoğurt. Yoğurdu ben kendim yapıyorum. Probiyotik yoğurttur. Severek de tüketiyor. Mutlaka kanalımda tarifi var. Bir bakın derim. Probiyotik yoğurt. Ee, çok tatlı ve lezzetli oluyor. Her gün neredeyse mayalıyorum. Ee, bir diğer malzememiz iki yemek kaşığı un. Bir tane yumurta sarısı. Yumurta sarısı koymasanız da olur. Çünkü bazı bebeklerimizin alerjisi oluyor. Alerjisi olan bebeklere yumurta sarısı kullanmayın. Ee, bir de kuru nane bir çay kaşığı kadar yeterli olacaktır. Ve dört su bardağı su koyacağım. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım. Size aşama aşama göstereceğim. Evet, şimdi ocağımın altını yakmadan önce yumurta, un güzelce karıştırıyorum. Yoğurdu da koyalım. Dediğim gibi altını yakmıyorum önce. Güzelce bir karıştıracağım. Sonra suyunu ekleyeceğim. Topak topak olmasın. Mutlaka karıştırıcıyla, çırpıcıyla iyice karıştırın. Hatta ununuzu eleyin mutlaka. Dilerseniz bu çorbanın pirinçli hali yine kanalımda var. O da çok güzel bir tarif. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi bu iyice karıştıktan sonra dört su bardağı suyumu ekliyorum. Hala ocağın altını açmadım. Bunu da iyice karıştırıyorum. Şimdi ocağımın altını açabilirim. Ara ara karıştırarak muhakkak topak topak olmasın. Mutlaka karıştırmaya devam edin. Hafif pişmeye başlayınca yine göstereceğim size. Evet, şimdi çorbamız kaynamaya yakın bir kıvama geldi. Şimdi bu aşamada dediğim gibi sürekli karıştırdım ben bunu. Bu aşamada bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, hem bebeğimizin sindirimini kolaylaştırır hem de biraz da lezzet katar. Ve naneyi de bu aşamada ekleyebiliriz. Bir çay kaşığı kadar.
Karıştırmaya devam ediyorum. Henüz tam kaynamadı. Un kullanırken beyaz un kullanmak istemiyorsanız siyez unu, çavdar unu, tam buğday unu kullanabilirsiniz. Tabii daha sağlıklıdır. Özellikle tam buğday unu. Şu an kaynamaya yakın. Çok pürüzsüz bir hale geldi tam bebeğinize göre. Bu tarif çok lezzetli oluyor. Bebeğim çok severek tüketiyor. Şu an benim bebeğim bir buçuk yaşında. altı aylıktan itibaren sürekli yaptım ben bunu. Ve probiyotik yoğurdun o tatlılığını da sevdiği için bu çorbaya yine aynı şekilde güzel bir tatlılık, hoş katıyor, hoşluk bir katıyor. O yüzden mutlaka deneyin. Yoğurdun tarifine de bakın. Şimdi benim bebeğim büyüdüğü için birazcık tuz ekliyorum ben buna. Çünkü bir buçuk yaşında artık normal yemek yediği için e, tuzsuz bir şekilde kabul etmeyebilir. Aynı şekilde sizin bebeğiniz de tabii ki ilk e, ek gıdaya başladığı zaman tuz eklemeyin. Severek tüketir. Fakat diğer yemeklere başladığı zaman bu tadı biraz kabul etmeyebilir. O yüzden hafif tuz ekleyebilirsiniz. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Çok lezzetli. Buna pirinç koyabilirsiniz. O tarif yine aynı şekilde var. Kaynamak üzere ve kaynıyor zaten yavaş yavaş. Şimdi servis edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. Şimdi ocağımın altını kapatabilirim. Biraz bir fokurdadı. Yeterli olacaktır. Şimdi sizinle servis etmek istiyorum kıvamını görün diye. Bu şekilde. Bebekler için olan etmek var. Onlardan içine katıp verebilirsiniz. Ekmek, tam buğday ekmek içine katıp verebilirsiniz. Bebeğiniz artık taneli yiyorsa. Şimdi size servis edip göstereceğim. Evet, bebeklerimizin severek tükettiği yayla çorbası, yoğurt çorbası hazır. Dediğim gibi kıvamı, pütürtüsü hiçbir şekilde yok. İyi karıştırmanıza bağlı ve mutlaka unu elekten geçirin. Bebeklerimize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.